Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bu videomuzda e, benim gibi iki parmak deadlift yapan bir arkadaş varmış Instagram'da. Bir sporcu varmış. E, onun videolarının e, analizini yapacağım ve bu iki parmak deadlift'in nereden geldiğini göstereceğim arkadaşlar. Başlayalım videomuza. E, iki yüz yirmi yedi buçuk kilo barı ne kadar esnediğine bakın. iki yüz yirmi yedi buçuk kilo deadlift barıyla deadlift yapıyor arkadaşlar. Mart'ın on üçünde yayınlamış. Bir de Mart'ın birinde bir video atıyor arkadaşlar. yüz doksan kiloymuş bu. Şimdi size bunu açıklayayım neden bu fark var diye. Arkadaşlar olimpik bar, e, ikisini de aynı yerde durdurayım. Olimpik bar deadlift barı gibi esnemez ve bir buçuk milim daha kalındır. Bu yirmi yedi milimdir bunun çapı. Bunun e, çapı yirmi sekiz buçuk milimdir arkadaşlar. Barın boşluğunu aldı ve bu şekilde spin atmasını engelledi. Ee, barı tutamama sebebiniz herkesin sebebi. Herkesin bir sınırı var sonuçta, bar tutma sınırı. Barın spin atması arkadaşlar. Bar spin atmadığı zaman çok daha fazla kaldırabilirsiniz. Ee, grip açısından ve normal deadlift açısından da, çünkü daha yukarı geliyor arkadaşlar. O yüzden deadlift barı zaten adı. Rulman yok. Rulmandan da harici e, dediğim gibi bar zaten spin atar kaldırdığınız zaman. Bu deadlift barıyla deniyor. iki yüz yirmi yedi buçuk kilo olimpik barla deniyor arkadaşlar. yüz doksan kilo arkadaş. Arkadaşın da zaten dört, e, deadlift barıyla dört yüz on kilo falan deadlift'ini gördüm. Bayağı güçlü bir powerlifter. Bir de benim video açalım arkadaşlar. Bu benim e, otuz Mayıs'ta çektiğim video. Burada bu arada kanser teşhisliyim yani bu videoyu çekip gittim kemoterapi aldım on gün sonra filan. Dediğim gibi olimpik bar öyle esnemez arkadaşlar. Olimpik barla deadlift barı zaten baktığınız zaman anlayabilirsiniz. Bundan sonrası zaten makara, hani Aragün sahnesine koymuştum. Ee, olimpik barlı arkadaş yüz doksan kilo yapabiliyor esnemediği zaman. Esne, bar esnediği zaman, boşluğunu aldığınız zaman pull the slack deniyor.
Olimpik barın da boşluğu var ama deadlift barı kadar değil. Dediğim gibi ikisinin arasındaki farkı görebilirsiniz. Burada olimpik barla yüz doksan kilo yapmış arkadaş. Deadlift barıyla da iki yüz yirmi yedi buçuk kilo yapmış. Şimdi e, kısmet olursa hem olimpik barla olimpik barla zaten kişisel rekorum e, bu video. Olimpik barla kişisel rekorum bu video arkadaşlar. iki yüz otuz kilo deadlift barı hiç denemedim yani. Zaten Türkiye'de pek yok deadlift barı, varsa birkaç tane box'ta vardır yani. Box bu CrossFit e, salonu demek yani bilmeyenler için. Box'ta vardır. Şimdi arkadaşlar bu iki parmak deadlift'in size e, nereden çıktığını göstereyim. Hermann Görner diye bir ünlü strongman bin dokuz yüz otuz üçte Almanya Leipzig'te iki parmağın her el için iki parmağını kullanarak e, iki yüz yetmiş kilo deadlift yapıyor arkadaşlar. Tabi o zaman deadlift barıyla değil. Yani tarihi rekor. Bu da Guinness Rekorlar kitabında var. E, tarihi rekor, kırılamayan rekor iki yüz yetmiş kilo ama olimpik barla arkadaşlar, deadlift barıyla değil. Türk bir firma yaptı deadlift barı ama bu kadar esnemiyormuş. Sordum ben. Kullanan arkadaşa sordum. Bu kadar esnemediği için tabi fark olacak. Ama dediğim gibi rekor zaten e, olimpik barda arkadaşlar. iki yüz yetmiş kilo iki parmak deadlift kullanılıyor. Tekrar gösteriyorum. Ee, olimpik barla arkadaşlar yüz doksan kilo kaldırıyor biliyor arkadaş. İki parmakla. Bar çok az esnediği için. Çünkü esnediği zaman, bar esnediği zaman spin atmaz arkadaşlar. Şimdi bar yamulduğu zaman da şey e, kabul edilmiyor. E, grip açısından kabul edilmiyor. Siz şimdi deadlift yani bu şekilde atıyorum yüz seksen kaldırabiliyorsanız bar yamulduğu zaman, hani barlar yamulur ya spor salonunda, iki yüz yirmi iki yüz otuz kilo bile tutabilirsiniz yani. Niye? Çünkü spin atmıyor. Yamulmuş bar spin atmaz. Spinden hani parmağı açıyor dönüyor bar. Yamulduğu zaman spin özelliği gidiyor. Deadlift barın zaten şu şekilde pull the slack yaptı, boşluğunu aldı. Bar yamulmuş oldu artık bundan sonra. Bu şekilde kaldırdı arkadaş. Mart'ın on üçü arkadaşlar. Bu da Mart'ın biri. Arkadaş da kimmiş? Ee, Ken Cooper'mış arkadaşlar. İyi, takipçisi falan da bayağı var. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Ee, kanalın hem bu kısmı hem teknoloji kısmı devam edecek. Ee, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.